Merhaba, arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Son dakika. Temmuz ayında emekliler için ikinci bir ek gelire daha kapı aralanacak. 4 senedir yatırılan emekli ikramiyeleri, zor süreçten geçen vatandaşlar için bir umut olmakta. Kurban Bayramı ise bu sene 9 Temmuz tarihine denk geliyor. Yılda iki kez verilen bayram ikramiyeleri emekliler tarafından heyecanla beklenirken, zam yapılıp yapılmayacağı merak konusu oldu. Asgari ücrete Ocak ayında yapılan %52'lik artış göz önüne alınırsa ve her geçen gün artan enflasyon tüm emeklileri zor geçim sağlamasına neden olmaktadır. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi 4 Temmuz'da emeklilerin hesaplarına yatmaya başlayacak. Temmuz emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Detaylara geçmeden önce engelli ve 65 yaş üstü vatandaşlarımıza destek için yorum yaparsanız daha fazla sesimizi duyurmamızda yardımcı olursunuz. Milyonlarca emekli ve memur Temmuz ayında alacağı enflasyon farkına odaklanırken çifte zam beklentisi gündeme geldi. 6 aylık enflasyon farkı ile en düşük memur emekli maaşı 6133 lira, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda ise 4641 liraya yükselecek. Ancak Kurban Bayramı'nın bu yıl Temmuz ayına denk gelmesi ile emekliler aynı zamanda bayram ikramiyesi de alacak. 2021'de 1100 liraya yükseltilen bayram ikramiyesi Kurban Bayramı'nda 2500 TL olmasını beklemektedir emeklilerimiz. Bayram ikramiyesini kimler alabilir? SSK, BA, KUR ve emekli sandığı emeklileri. Şehit yakınları ve gaziler. Ölüm aylığı alanlar. Vazife ve harp malulüğü aylığı alanlar er ve erbaşlar. Geçici köy korucuları. Şeref aylığı alanlar. Şampiyon sporcular. Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri. Terörden zarar görmesi nedeniyle aylık bağlanan siviller ve yaşamını yitirenlerin hak sahipleri bayram ikramiyesinden yararlanabilecekler. Videomuz burada son bulmuştur. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.